Var olunuz. Doçent Doktor Ayşegül Özdemir Ovalıoğlu. Daha önce bir kere ziyaret gerçekleştirmiştik. Kadın esnafımızla beraber biraz dertleşmiştik, gelmiştik, konuşmuştuk. Elbette farkındayız buradaki koşulları. Başkanımla beraber otururken, yemek yerken de zaten konuştuk. Sizlerin de bir takım talepleri var, onları da biliyorum. Kısaca ben anlatayım. 36 yıllık Bakırköylüyüm, 48 yaşındayım. Çocuklarımla beraber Bakırköy'de oturuyorum. Evliyim. İkiz kızlarım var. 7 yaşında Elif ve Zeynep'im var. Onlar da burada dünyaya geldiler. Ben de 12-13 yaşlarından sonra buraya geldik ailemle beraber. Hep burada gençliğim, çocukluğum, bu yeraltı çarşısı, pasajlar, dershaneler, kafeler, sahil derken bugüne kadar hiçbir zaman ayrılamadık. Hep yerimizde kaldık. Burada Bakırköy'ü seviyorduk. Ve Bakırköy'de yaşamaktan da çok mutluyduk. Eşimiz, dostumuz, ailemiz, akrabamızla. Ben de Malatyalı bir ailenin çocuğuyum. Annem Arapkirli, babam Yeşilyurtlu. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. İftihar ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hep buradaydık. Akrabalar da burada. Bakırköy'de de en yüksek nüfusa sahibiz biz Malatyalılar olarak. Şimdi <clears throat> tabii burada hastanede de çalıştım. Ne kadar çalıştım? 2001 yılında başladım. Beyin cerrahisinde asistanlığa başladım. Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezunum. İngilizce bölümünden. Tabii burada MEF dershanesi vardı, artık yok gördüğüm kadarıyla. Orada dershaneye gidiyordum. Yıldız Dershanesi, Uğur Dershanesi hep bizim burada yaşadığımız yerler, gittiğimiz okul, dershaneler. Sonrasında da hastanede çalışmaya devam ettik. 2007'de uzman olduk, 2020'de doçent olduk. Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin öğretim görevlisiyim. Bir takım yurt dışı tecrübelerimiz oldu. Harvard'a gittik, Florida'ya gittik, Zürih Üniversitesi'ne gittik. Çalışmalar yaptık. Projelerden destek aldık, burs aldık. Çalıştık, çabaladık. Tekrar geldik ülkemizde yine hizmet etmeye devam etmek için. Tabii siyasi kararlar neticesinde hep şekillendiği için bizim görevlendirilmelerimiz. Biz de artık siyaset sahnesinde söz sahibi olmak istedik ve Evimiz Bakırköy vizyonuyla daha güvenli, daha huzurlu, modern Bakırköy'ü yaratmak için bu göreve aday olduk. Çok, çok kıymetli meclis üyesi adaylarımızla beraber hep birlikte bu göreve aday olduk. Bakırköy'ün sorunlarını biliyoruz. Bu zaman zarfında da zaten yaşadığımız süre içerisinde de az çok aynı şeylerden şikayetçiyiz. Aynı sıkıntılarımız var burada yaşayanlar olarak. Elbette bunların çözümü noktasında projelerimizi anlatmak için bir lansman toplantısı düzenledik. Pazar günü Leyla Gencer Opera ve Sanat Merkezi'nde bu Projelerimizi tanıttık. Yaklaşık 2 saat sürdü. Leyla Gencer'i seçmemiz de çok önemlidir. O da bir mesajdır aslında. Leyla Gencer Opera Salonu da aslında biraz bakım, biraz tadilatla daha fazla etkinliklere ev sahipliği yapması gereken, buradaki kültürel, sosyal faaliyetlerimize ev sahipliği yapması gereken bir noktada. Ha, gördük ki bir 10 gün içerisinde biz niyet ettikten sonra bu tanıtım toplantısını da orada gerçekleştirebiliyorsak, evet, elimizi taşın altına sokmaya başladık ve biz burada Bakırköy hayalimizi gerçekleştirmek için yola çıktık. Şimdi tabii burada geldikten sonra Sayın İlçe Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, Hamide Başkanım, Kadın Kolları Başkanım hepimiz bir aradayız. Maalesef burada Bakırköy'de gördük ki ilk tespitimiz bir iletişimsizlik var, bir kopukluk olmuş maalesef ki geçen dönemler boyunca. Biraz hattan kopmuş başkanlık, başkanlık örgütten kopmuş. Maalesef bu iletişimsizlik de nihayetinde bugünlere getirmiş. Ama tabii biz şimdiye kadar farklı belediyeler, farklı partilerden belediye başkanlarının hepsine teşekkür ediyoruz. Günahıyla sevabıyla bir defter kapandı. Yeni bir defter, yeni bir tertemiz sayfayla, pırıl pırıl bir düşünceyle burada iyi işler yapmak için yola çıktık. Aslen Cumhuriyet Halk Partili bir ailenin çocuğuyum. Dedem 1953'te Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye oluyor. Malatya'dan geliyor, halıcı dükkanı Sultanahmet'te açıyor. Sonra babam da yine aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nde çeşitli görevler alıyor. En son Büyükşehir Belediye Meclis Üyeliğinden 2009-14 arası ayrıldıktan sonra da artık emekli oluyor ve ikizlerine bakıyor evde. <laughs> Kendi hayatını geçiriyor. Burada evet nüfusumuz bizim 220 bin kişi. Hep beraber 30 kilometre kare alan içerisindeyiz. Aslında biz birbirimizi biliyoruz. Bu zaman zarfında da defalarca da karşılaştık. Hep birbirimizi gördük. Markette gördük, çarşıda gördük, sokakta gördük. Karşı karşıya geldik. Çeşitli vesilelerle dernek toplantılarında bir araya geldik. Biz belediye hizmeti olarak neyi vaat ediyoruz? Biz şeffaf, adil, herkese eşit davranan, katılımcı bir belediyecilik hizmeti sunmayı vaat ediyoruz. Burada tabii herkes önemli, herkesin fikri önemli. Katılımcı derken gerçekten katılımcı, herkesin fikirlerini özgürce söylediği ve bu işi masada hep beraber tartıştığımız, mahallelerle beraber, sivil toplum kuruluşları, meslek odaları hep beraber bir ortak akıl oluşturarak hareket etmek, hizmet etmek için geliyoruz. Burada bizim evet park bahçelerimiz, kaldırımlarımız, efendim yollarımız, asfaltlarımız, elbette temizliğimiz, çevre düzenimiz, bunların hepsi bir rehabilitasyon, bakım ve onarım gerektiriyor. Ama bunun ötesinde çok daha önemli bir problemimiz var: kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüm ve deprem hazırlığı. Bununla ilgili bir müdürlük bünyemizde kuruyoruz. Bu müdürlüğün devamında da kentsel dönüşüm ofislerimizi hemen hemen her mahallede danışmanlık ofislerimizi hizmete sokuyoruz.
Tabii burada hak sahiplerinin, mülk sahiplerinin menfaatini koruyarak huzurlu dedik, huzurunu kaçırmadan müteahhitlerle ya da firmalarla, iştiraklerimizle, Kiptaş'la elbette bir işbirliği içerisinde gerektiği yerde hukuki danışmanlık, gerektiği yerde finansal planlama, belediye olarak da plan notlarıyla gereken yerde müdahalelerle insanların bu prosedür işlerini daha kısaltmak noktasında devreye giriyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de dar gelirliye %60, emekliye %65 oranında hibe desteği olacak. Emeklilere 9 bin lira, dar gelirliye 7 bin lira 18 ay boyunca da kira desteği olacak. Elbette taksitlendirme de 24 ay vadesiz olarak özel bankalarla anlaşmalı ve bizim veya kendi şirketimizin veya Kiptaş'ın garantörlüğünde bu şekilde devreye girecek. İşimizi kolaylaştıracağız. Kolaylaştıracak. Bizim burada üzerimize düşen görev nedir? Bizim burada huzurumuzu kaçırmadan temel vatandaşlık hakkımız, yaşama hakkımıza sahip çıkmak. Biz burada maalesef güvensiz evlerde oturuyoruz. Biliyoruz ki bizim binalarımızın yarısı beklenen olası İstanbul depreminde hasar görecek. Elbette bu durumda bizim bir acil eylem planımız olması gerekiyor. Hızla, süratle bu noktada bizim gönüllü acil durumlar için acil kurtarma ekiplerimiz var. Onlarla bir işbirliği yapacağız ama kendi bünyemize bağlayarak yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de birleşerek hep beraber bir ortak planımız olacak. Bu zaman zarfında da teker teker buradaki 7 mahalle için biliyorsunuz artı bir kart. Ataköy için güçlendirme veya yerinde o dokusunu bozmadan yenileme. Yeşilköy, Florya Yeşilyurt için de gerek çatı katlarında ya da zemin katlarında bir takım düzenlemeler yaparak onları da yenileme plan proje dahilinde harekete geçiriyoruz. Geldiğimiz ilk günden itibaren de artık o nasıldı, bu nasıldı dememek için biz bütün hazırlığımızı yaptık. Sizlerden aldığımız yaklaşık 3 aydır bu lansman toplantısında da yaptık. <clears throat> Yaklaşık 3 aydır aslında mikrofonu size tuttuk. Gerek ben dolaşırken, gerek meclis üyesi adayı arkadaşlarım, parti örgütünden arkadaşlarım çalışırken, ilçe örgütümüz çalışırken hep sizden dinledik. Bu doğrultuda eksiklerimizi zaten biliyoruz burada yaşayarak. Bunları da belli bir plan çerçevesinde ilk 100 günlük başaracaklarımız çok hızlı bir şekilde ufak bir düzenlemeyle hemen halledebileceğimiz sorunlar. Bir yılda gerçekleştireceğimiz projeler ve 5 yılda tamamlayacağımız projeler olarak ayrımını, klasifikasyonunu yaptık. Sonrasında da 2050'ye dair de vizyon projelerimizi de hazırladık. Biz çalışmaya geliyoruz, üretmeye geliyoruz. Elbette ki şimdiye kadar Nasıl çalıştıysak, Doktor Ayşegül olarak nasıl ameliyathanede ameliyat yapıp bugünlere gelip yüzlerce, binlerce ameliyat yapıp 150 binin üstünde hastanın hayatına dokunup onlarca, yüzlerce doktor yetiştirip onlarca uzman asistanlarımızı uzman yaptıysak, eline bıçak verip ameliyat yapmayı öğrettiysek yine aynı şekilde burada da bir belediye başkanı olarak son derece düzgün, son derece liyakatlı, çok başarılı ve güçlü bir ekiple beraber biz çalışmaya hazırız. Başladığımız işi bitiririz. Gerçekçi plan projelerimizi de hedeflerimizi de belirledik. Bunların sonunda da bizim faaliyet raporlarımızla beraber şeffaf dedik ya, sizin de göreceğiniz şekilde düzgün bir bütçe düzenlemesiyle sizlerin de nereye ne kadar biz masraf yapıyoruz onları da göreceğiniz şekilde uygulamalarımızı da devreye sokarak biz harekete hazırız. Hep beraber burada toplum kaynaklarını, kamu kaynaklarını, kamu değerlerini yine toplum yararına hizmete sokmak noktasında bunun mutlaka savunucusu olacağız ve bunun yanında duracağız. Hep her zaman dediğim gibi Cumhuriyet ilkeleriyle, Cumhuriyet değerleri ve Atatürk ilkeleriyle bu noktaya gelen Cumhuriyet tarihinde de Bakırköy'de inşallah Bakırköy'e ilk kadın belediye başkanı olacak. Doktor Ayşegül bir adım attı. Hep beraber destek olun efendim. Yanımızda olun, bizi koruyun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Yolumuz açık olsun.
Başkanım yolunuz açık olsun. Temennilerimizi almanız tabii ki. Gönlümüzdesiniz. İnşallah çarşımıza da az önce konuştuk. Gereken şeyleri de tekrar izah ederiz size. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Tekrar sefa geldiniz.